Orada ne var? Hey, ben başlayabilir miyim? Süper. Bunlar benim en sevdiğim Skittles'larım. Nasıl da kokuyorlar. Sadece inanılmaz bir şey. Sende ne var Kendi? Bakalım. Ne? Bu çiğ balık. İğrenç. Ve berbat kokuyor.
Oh no!
Suzy, beni onu yemeye zorlama lütfen. Bundan çikolata bile kurtaramaz. Tamam, deneyeceğim. Harika. Şimdi bu çikolatalı kokulu balık olmuş. İğrenç. Onu yemeyeceğim. Bu çok fazla. Atsam iyi olur. Iy, ya nasıl kurtulacağım bu kokudan? Aa, üzgünüm Suzy. Neden bu kadar acımasızsın?
Come on!
Bunu gerçekten yapmak mı zorundayım? Tamam. Bir seferde yemeyi tercih ederim. Hepsi bu. Tamam, başardım. Ama yine de bu tadı hissediyorum. Çabuk ol Suzy. Ben kusmadan ye. Nasıl kaplasam hepsini çikolatayla? Buldum. Tüm şekerleri kaseye dökeceğim. Ve şimdi onları böyle spatula ile alacağım. Harika. Çikolatada yüzmenin zamanı geldi. Evet, işte bu. Tam gereken. Ham ham. İnanılmaz derecede lezzetli bir şey. Harika ikili. Vay canına, çok lezzetli görünüyor. Sanırım şekerinin birini kaybolsa fark etmez. Hey, neden yapıyorsun bunu? Hey, bekle. Ya hepsini düşürdük. Tüm çeşme artık şeker içinde. Evet ve hepsi benim. Ne kadar lezzetli. Yardımın için teşekkürler ve sessizce kıskan beni.
Forget it.
Tamamdır, ben başlasam mı? Tamam. Ne? Kaktüs mü? Peki onu nasıl yiyebilirim? Sende ne var?
Come on!
Bende ise jelibonlu gözler. Ne kadar havalı. Çok lezzetli. Bayıldım resmen. Ne düşünüyorsun? Aynen. Onları çikolataya daldırmalıyım. Ve şimdi çikolata içindeler. Böylece gerçekten daha lezzetli oldu. Harika. Peki ben ne yapacağım? Bilmiyorum. Bu kaktüsü yemek istemiyorum. Tamam, pekala biliyorum.
Ay parmağım acıttı. Tamam, onu çikolataya daldırmam gerekiyor. İşte böyle. Tamamen kaplansın. Ve şimdi müthiş görünüyor. Ve fena değil aslında. Tadına bakalım. Vay canına, belki lezzetli olur. Aslında fena değil. Bu arada çok iyi. Ben de endişeleniyordum. Ah bir dakika. Hayır, tüm dilim iğne içinde. Önce ben. Aa, bu bir elma. Süper. Ya ben de? KFC tavuğu mu? Ama çikolatayla hiç iyi olmuyor ki bu. Keşke ben de bir elma alsaydım. Neyse tadına bak. Kolay. Bir elma yeterli değil bu arada. İyi ki pasta süsüm var.
Nice.
Elmayı çubuğun üzerine takacağım. Ve çikolataya daldıracağım. Harika. Şimdi pasta süsü kullanabiliriz. İşte bunu ve şunu da. Ya hepsini. Ne kadar güzel bir şey oldu. Tadına bakma zamanı. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Hey! Müthiş bir şey. Sen neden gülüyorsun? Ah ne? Tamam, biraz kirlenmişim. Ne olmuş yani? Bu arada sanırım tavuğum seni bekliyor.
Okay.
Of peki. Tamam, çikolataya daldıracağım. O kadar da korkutucu görünmüyor aslında, değil mi? Hatta lezzetli bile. Ay durun. Hayır, bu çok acı bir tavuk. Her şey yanıyor. Acele edin, çeşmeden bir şeyler içmemiz gerekiyor. Teşekkürler Kendi. Vay canına, daha iyi oldu.
Yahoo!
Şimdi ben. Mısır mı? Çikolatayla nasıl olacak acaba? Acaba bende ne var? Sakız mı? Neden olmasın? Hey, önce ben başlayacağım. Teşekkürler.
Amen.
Açıyorum. Ve şimdi her şeyi çikolatayla kaplamam gerekiyor. Harika. Şimdi kapatıyorum. Ve iyice sallıyorum.
Vay canına, çikolatalı sakızım oldu. Tadına bakalım. Ne kadar da ilginç. Bu harika bir şey. Ya hepsini yiyeceğim şimdi. İşte böyle çikolatalı baloncuk yapacağım. İşte böyle. Ay, patladı. Ama çok nefis.
Oh, man!
Vay canına, muhtemelen çok lezzetli. Ne? Aa, evet, benim mısırım var. Hadi onu çikolatayla yiyelim. İyi görünüyor aslında. Ama tadını bilmiyorum.
Okay.
Yani fena değil.
Oh, man!
Aa, bir fikrim var. Onu böyle kapatacağım. Rulorum nerede benim? İşte bu. İyice ısıtmamız gerekiyor. Bakalım ne oldu? Evet, çikolatalı patlamış mısır. Mis kokuyor. Bu süper lezzetli. İşte bunu anlıyorum. Müthiş. Peki, ben açıyorum. Ne? Ama bu popet.
Awesome!
Bende ise jöle var. Harika. Ay, ama hiç basamıyorum. Ya hiçbir türlü olmuyor. Aa, şimdi burada bir delik var. Abarttım. Ama neyse. Yine de çok güzel kokuyor.
Awesome!
Tadına bakalım. Çok lezzetli.
Amen!
Sende ne var? Şimdi bakalım.
Okay.
Ay, ya bu ne? Yiyilemiyor ki. Onu nasıl yiyeceğim? Hadi ama. Ay, tam burnumdan vurdu. Acıyor.
Oh, man!
Hey, o zaman bana dalga geçme. <laughs> Tamam, onu çikolataya daldırmalıyız. Ya daha da lezzetli olacak böyle. Tadına bakalım. Oh, çok lezzetli. Evet, hoşuma gitti. Harika.
Cool!
Müthiş.
Hey!
Ne istiyorsun?
Could you please?
Bir dilim mi istiyorsun? Hayır. Aç gözlü. Tamam. Ama bununla oynayabilirim. Bir dakika. Bir fikrim var. Tek yapmamız gereken içine çikolata almak. Şimdi ise buzdolabına götüreceğim.
Hadi.
What?
İşte böyle süper çikolata dondu. Ve şimdi onu çıkaracağım. Tada! Çikolatam hazır.
Nice.
Ve onu da çeşmeye dolduracağım. Çok fazla çikolata olamaz. Vay canına, gerçekten inanılmaz bir şey. Çok çikolatalı. Durmak imkansız resmen. İnanılmaz.
Hey!
Hey, ne istiyorsun Suzy? Çikolata mı istiyorsun? Hayır. Aç gözlü olmamalıydın. Of ya, neden bu kadar sinirli? Bir dakika, anladım, onun popeti. Şimdi kendime böyle bir çikolata yapacağım. Tek yapmamız gereken böyle basmak. Hey! Çabuk geri ver onu. Onu parçalayacaksın. Ay hadi ver. Hayır. Kahretsin. Onu yırttık.
Oh, man!
Of ya popetim. Paramparça oldu. Ama oynayabilirim hala. Gerçekten çok iyi. Aynen öyle. Hadi biraz oynayalım. Çok eğlenceli. İlk önce ben döndüreceğim. Harika, bir sürü farklı dondurma. Bu sadece hayal edebildiğiniz bir şey. Kate, şimdi döndürme sırası sende. Başım dönüyor galiba. Orada ne düştü? Hayır. Benim suçum neydi? Biberler çok acılar ama. Lezzetli bir pastayı bile tadamayacağım.
Awesome!
Evet, biberli kekin gittikçe daha tehlikeli görünüyor. Ama dondurma pastayı sadece süsleyecek. Çünkü parlak, güzel ve çok lezzetli.
Awesome!
Pastayı nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum. En tepeye bir kek inşa edeceğim. Dondurmam tam da kovada. Ayrıca pastayı daha da yükseltmek harika olur. Örneğin dondurma toplarının yardımıyla.
Awesome!
Vay be, ne kadar uzun. Ne kadar lezzetli olduğunu henüz bilmiyorsun. Şimdi bir parça deneyeceğim ve her şeyi ayrıntılı olarak anlatacağım. Bu harika. Düşündüğüm gibi çok lezzetli. Kate, belki sen de denemek istersin. Tabii istiyorum. İster misin ama almayacaksın. Böyle büyük bir biberli pasta senin beklerken neden benim pastama ihtiyacın olsun ki? Hadi başla. Umarım birkaç ısırıktan sonra burada yangın çıkarmam. Bol şans dileyin.
Ağzım yanıyor, korkunç. Bir daha ağzımdan bir ısırık almayacağım. Bu gerçek bir işkence. Öyle mi? O zaman ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Bakalım senin için ne ceza olacak? Tabasco. Yani pastanı daha da acı hale getirmem gerekecek. Ve bu konuda tabasco sosu bana yardımcı olacak. Ne yapıyorsun? Dur. Şimdi maviden kırmızıya döndü. Ne korkunç. Şimdi kesinlikle yanacağım. Eğer burada bir yangın çıkarsa o senin sorumluluğunda Tom. Ne kadar acı. Ağzımı bile hissetmiyorum. Ayrıca kulaklarından da buhar çıkıyor.
What?
Of of, sanırım uçtum. Nereye? Pastayı kim bitirecek? Görünüşe göre bu sefer tekerleği kendimiz durdurmamız gerekiyor. Bunu gözlerimiz kapalıyken yapacağım. Bu da ne böyle? Mayonez ve turşu mu? Salata yapmayı planlamıyorum ki.
Awesome!
Beklemek zorundayız. Kesinlikle şanslı olmalıyım. Bu hiç adil değil. Tekrar oynamalıyız.
No.
Her şey çok dürüst. Ve eğer hile yaparsan ceza çarkını almak zorunda kalacağım. Peki çikolatan nerede? Nutella'ya ve Bueno'ya ayrılırım. Gördüğüm en yüksek kalori burgeri pişirmem gerekecek. Mayonez çok kötü. Sanki sadece yağdan yapılmış. Ama Nutella süper resmen. Onu sürekli yerdim. Pastanın üzerine mayonezi nasıl sıkacağım? O kadar kalın ki. Bu onun çok şişman olduğu bir kez daha kanıtlıyor.
Awesome!
Var bir fikrim. Nutella da çok. Bu yüzden macun yapar kimi yaptığı gibi çalışacağım. Sadece pastayı çikolatalı makarnaya doldurmamız gerekiyor. Belki de hayatımın en lezzetli çikolatası budur.
Okay.
Şimdi sadece pastayı pastanın üzerine bir rulo ile dağıtmak kaldı. Böylece eşit derecede lezzetli olacak. Ben de denemeliyim.
Uh-oh.
Aa, şimdi yüzüm tamamen çikolatalı. Ve bu harika. En azından bir yerlerde lezzetli bir şey deneyeceğim.
Awesome!
Aptal mayonez hala dökülmüyor. Hadi. Nihayet. Ama bu sadece iğrenç görünüyor.
Bingo!
Pastamla bir şeyler yanlış. Belki de yeterince düz değil. Tekrar kontrol etmeliyim. Bu arada ben de ruloyu ödünç alacağım ve mayonezleri her yere dağıtacağım. Neyin yanlış olduğunu anladım. Yukarıdan biraz daha da şey yatmak gerekiyor.
Really?
Bu ne? Bu nereden geldi? Mayonez mi? Kate, sanırım bunun kimin suçlu olduğunu biliyorum. Pastamı mahvettin. Kavanozu neden koluma koydun? Beni nasıl rahatsız edeceğini bileceksin. Çıkarmama yardım et. Yok fazladan zamanım. Hala pastanın üzerine çikolata koymam gerekiyor. Bu arada bu çok sorumlu bir iş. Mükemmel oldu. Peki ben ne yapacağım bunlarla? Bu artık daha zor. Özellikle de elim onun içinde olduğunda. Bak nasıl bir pastam oldu. Çok çikolatalı ve çok büyük. Ben de öylesini istiyorum. En azından denememe izin verir misin? Ben de sana pastamı ısmarlayacağım. Senin mi? Çok çirkin görünüyor. Hayır, benim çikolatalı mucizem bana yeter. Ne kadar lezzetli. Millet, herkese böyle bir pastayı denemenizi tavsiye ederim. Bu tarif edilemez bir his. Ben de denemek istiyorum. Sanırım bu kadar heyecanlanmayacağım. Yüzünü görmeliydin. Berbat bir pastam var. Bu sefer bana ne düşecek? Vay canına, pamuk şeker. Harika. Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. Of ya, sadece küçük mumlar. Bunlar yemen gereken mumlar. Buna bakıp çok güleceğim. Ama benim bir sürü pamuk şekerim var. Sadece yemek yemekle kalmaz. Aynı zamanda ondan gerçek bıyıklar da yapabiliriz. Ve sadece bıyık değil, sakal da. Şimdi ben korsanım. Yine de pamuk şeker harika bir şey. Lezzetli ve çok kullanışlı. Haklısın. Ayrıca ben de pamuk şeker istiyorum. Umarım senin için sakıncası yok. Gerçekten çok lezzetli.
Awesome!
Lezzetli mi? Buna nasıl cüret edersin? Tüm pamuğumu geri ver. Ona dokunmana izin vermedim.
Hey!
Şu an pastayı süsleyeceğim. Her milimetrik pamuk yünü benim için çok önemli. Ve pamuktan çok güzel figürler yapabilirsiniz. Tavşanlar ve hatta bir ördek bile. Lezzetli ve büyük pastamda çok havalı görünecekler. Şimdi bu mucizeyi deneme zamanı. Çok lezzetli, düşündüğüm gibi. Mumlarla yapılan pasta tabii harika da ama nasıl yiyeceğim? Onları sadece üflemem gerekiyor. Ama bu çok havalı görünüyor, itiraf etmeliyim. Haklısın. Kek harika oldu. Şimdi mumları yakmanın zamanı geldi. Daha da havalı olması için. Şimdi her şeyi havaya uçurabilirsiniz. Bu komik mi? Alarm senin yüzünden çaldı. Şimdi hepimiz ıslanacağız. Ben ne yaptım hiçbir şey göremiyorum. Aptal su. Tom, bunların hepsi senin yüzünden. En azından pastanın zarar görmemesi iyi bir şey. Benimki yararlandı. Yine de hala inanılmaz derecede lezzetli.
Awesome!
Benim de deneme zamanım geldi.
Tabii ki mumu hissediyorum ama pasta hala harika. Sevindim.
Sanırım sonunda sonsuz çikolataya sahibim. Onu sonsuza kadar yiyebiliriz.
Vay canına, bu sıvıya bir tüple olan sıvı eklemeli.
Hayır, her şeyi mahvedeceksin.
Hiçbir şeyi mahvetmeyeceğim. Baksana, çikolatada açıkça bir sorun var. Hareket ediyor.
Vay canına, çikolatalı bir patlama yaşadık. Bu arada yüzün artık çikolata içinde. <laughs>
Seninki de öyle. Garip bir şekilde iPhone'um bile çikolatalı gibi kahverengi oldu. Bak bu çikolata işte. Bu arada çok lezzetli.
Gerçekten mi? Bu olamaz. Ver deneyim. Kesinlikle çikolata bombası.
Vay canına, bak bu gerçek altın.
Bende de aynısı. Dinle, hangimizinki çikolatalı? Fırçam çok lezzetli kokuyor. Umarım bende.
Peki dene.
Aynen, çikolata bende. Ve hiçbir altına ihtiyacım yok.
Öyle mi? Belki benim de çikolatam var. Bunu kontrol etmeliyim.
Nasıl peki, çikolata mı? Beğendin mi?
Hayır, bak tüm dişlerim kırıldı. Şimdi nasıl yaşayacağım?
Evet, ne yaptın sen? Ama endişelenme, bir planım var. Kimse bilmiyor ama ben aslında diş hekimiyim. Ağzını aç, şimdi seni tedavi edeceğim. Dişlerine ihtiyacım yok. Daha iyi bir fikrim var. Altını buraya ver.
Vay canına, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sonuçta ben doktorum.
Gözlerimizi kapalıyken kapakları açalım. Çok daha eğlenceli. Alex ne kadar saf ya. Hayır, kesinlikle acı biber yemeyeceğim. Ama Alex seve seve yer. Bırakın o biberle ilgilensin. Alex açma zamanı. Vay be, çikolatalı biberim var.
Oh, hayır, bendeki gerçek biber.
Muhtemelen o çok acı. Ama bunu senin de öğrenmen gerekiyor. Bu arada tatlı biberleri tadabilirim. Bende sırf çikolatalı biber var.
Görünüşe göre şimdi biberimi tatmam gerekiyor. Garip, hiç de acı değil. Bak, içinde çikolata var. Demek çikolatam olduğuna göre sende ne var Barbie?
Ne var? Aa, bu acı bir biber. Yardım edin.
Sana nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Gerçi suyun seni kurtaracağını düşünüyorum.
O çok sıcak. Daha da kötü oldu.
O zaman bekle, hemen döneceğim.
Sen gitmişken ben kendimi hallederim. Su püskürtücü bana yardımcı oldu.
İşte senin için özel olarak süt getirdim. Gözlerini kapat.
Hayır. Senin sütün olmadan da her şeyi söndürmüştüm.
Vay be, Popit harika. Basabilirim ve sakinleşebilirim.
Aynen, ben de popetlere bayılırım. Ama ikimiz de basabilmemiz sana garip gelmiyor mu? Bunlardan biri çikolatalı olmalı. Ama benimkini ısırmak imkansız. Bak, üzerinde bir işaret var.
Soru işareti. Bende de düğmelerden birinde var. Hadi basalım.
İşte bu başka bir konu. Şimdi sadece bir lastik oyuncağım değil, aynı zamanda bir çikolatalı kolam da var. Bu arada içinde de 1 litre çikolata var. Çikolata çok lezzetli, açıkça sütlü. Bu da benim en sevdiğim çikolatayı ve popeti nasıl birleştireceğime dair bir fikrim var. Popet içine çikolata dökebilirim ve çikolata sıra dışı bir şekilde sahip olacak. Bunun için sade bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. İşte hazır. Şimdi havalı ve çok lezzetli bir çikolatalı popetim var.
En azından bir kere denememe izin ver.
Daha neler? Sensiz de onunla başa çıkabilirim. Sen otur ve ne kadar lezzetli olduğuna bak ve kıskan.
Aç gözlü. Ya neden böyle oturuyorum? Bende de kola var. Ayrıca popete dökebilirim ve lezzetli bir şeyler alabilirim. Önemli olan popeti buzdolabına koymayı unutmamak.
Normal bir kola ile ne olacak ki?
Şimdi öğreneceksin.
Ay acıtıyor. Bak ne yaptın.
İstemeden oldu. Sadece acelem vardı ve lezzetli kola lollipopumu tatmak istedim.
Bu çok lezzetli. Ben de deneyeceğim.
Tabii. Ben açgözlü değilim. Ayrıca bu şeker çok yapışkan. Onun yerine çikolatanı yemeyi tercih ederim. Tamam, bensiz de yine lollipop'tan kopamazsın. Açıkça yardıma ihtiyacım var. Bence eğlenceliydi.
Aynen. Of ya. Bir kaktüsüm yetmiyordu, o da oldu.
Benim de kaktüsüm var. Muhtemelen çok dikenli. Ay, gerçekten çok dikenli.
Öyle mi? O zaman kaktüsümü kontrol dikkatlice etmem gerekiyor. Tabii, sadece iğnenin tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli. Bu bir iğne değil, çok lezzetli bir kurabiye.
Awesome!
Ve burada bir değil.
Sonuncusu benim. Kahretsin, kaktüsümün iğnesiz kaldı. Ama umarım kendisi de yeterince lezzetlidir. Sadece inanılmaz. Kahverengi dişlerin de öyle. Az konuş, fazla ye. Benim kaktüsüm gerçek. Bu yüzden yemek o kadar da kolay değil. Yine de harika bir fikrim var. İğnelerin yememi engellememesi için onları tıraş etmem gerekiyor. Dikkatli ol, tüm çöpler doğrudan bana uçuyor. Üzgünüm, fark etmedim. Şimdi önümde kel bir kaktüs kaldı. Ama ondan en lezzetli suyu alabilirsem neden onu bu şekilde ısırıyorum ki? Ay, bu korkunç. Denemek istiyorum, ver bana. Ya al hepsini iç. Ay, vay canına. Şimdi kusacağım. Sana bunun çok iğrenç olduğunu söylemiştim. Şimdiye kadar içtiğim en kötü meyve suyu. Yaşasın yeni iPhone. Sende gerçek olduğuna göre bende çikolatalı var demek. Evet, kesinlikle %100 çikolatadan yapılmış. Bak, bu dünyanın ilk bükülebilir iPhone'u. Ayrıca yenilebilir ve çok lezzetli. Çikolatalı iPhone'un harika olduğunu mu düşünüyorsun? Hiç de bile harika önünde herhangi bir leziz şeyin ortaya çıkması sağlanabilmem. İstediğim her şey tabağımda olacak. Ben de deneyebilir miyim? Please. Hayır, tüm bu şekerler kendim yemek istiyorum.
Awesome!
Ay, hamam böceğini hiç yemek istemiyorum. Alex, al şunu. Arkadaşım için her şeye hazırım.
Teşekkürler. Aa, hamam böceği! Kurtarın!
Ay, iğrenç. Bu gerçekten iğrenç bir hamam böceği.
Ve şimdi Alex'in kafasında. Ne? Hayır, beni yemene izin vermeyeceğim. Defol. Onunla başa çıktık.
Evet ve ödül olarak bir sürü farklı lezzetlerim var.
Vay canına Barbie. Bak, bu gerçek bir kamera. Dinle beni bir tıklasana. Kendime güzel bir fotoğraf istiyorum.
Hadi. Çok havalı oldu. Alex, şimdi benim resmimi çeker misin? Ben de harika bir fotoğraf istiyorum.
Evet, kolay.
Oh, baby!
İşe yaradı. Çok güzel. Hatta komik olduğunu bile söyleyebilirim.
Komik mi? Göster.
What?
Lanet olsun, neden bu kadar kötü yaptın?
Vay canına. Üzülmenin zamanı değil. Burada çikolatadan kameram var. Ne kadar lezzetli olduğunu merak ediyorum. Bunu gördün mü? Gözlüklerim çikolata oldu.
Sadece görmedim. O gözlükleri yiyeceğim.
Sanırım bana bir parça bile bırakmayacaksın. Ama garip bir şey yok. O zaman ayakkabılarımı çikolataya dönüştüreceğim. Harika bir fikir. Vay canına. Şimdi eski spor ayakkabım lezzetli bir çikolata haline geldi. Bu çok havalı.
En azından bir ısırık alabilir miyim? Lütfen. Yalvarıyorum. Sana bunun için kamerayı vereceğim.
Hayır, yapamazsın.
O zaman kamerayı kendim alacağım.
Buna cesaret edemezsin.
Ay, ne oldu? Görünüşe göre konuşkan Barbie artık bana tek kelime bile yapmayacak. Onu bile yiyebilirim ve hiçbir şey bana olmayacak. Bu çok havalı ve lezzetli.